Problemde sıkıntılar yaşıyor. Karavan tamamen kendi özelliğini kaybetmiş durumda. Anlatabiliyor muyum? Zaten resmi ortamda Karavan diyebilir misin abi?
Tamam demiyorum, boşaltıyorum ben.
775'e göre yapılaşma.
Tamam ben boşaltıyorum abi. Ben boşaltıyorum. Ben boşaltıyorum.
Gel abi aynı şekilde bak.
Bak ben boşaltıyorum. Bir şey demiyorum, boşaltıyorum. Bana zaman hakkım var, boşaltıyorum.
Hasan Bey, işgal alanların tamamına biz müdahale ediyoruz.
İşgal alanı.
Bakın hepsi.
İşgal alanı. Bunlar yazıyla ilgili geldi, zabıta geldi.
Hasan Bey, İşgal alanların tamamına müdahale ettik. Zabıta ekipleri olarak etmeye de devam edeceğiz.
Abi daire başkanı biliyor. Daire adam gelmiş 2 yıldır benim yanı başımda plaj kurmuş. Plaj işletmeciliği yapıyor. Buna müdahale etmiyorsunuz.
Ben size şunu söyleyeyim.
Karavanınızı zaten atıl duruma getirmişsiniz.
Benim karavanım,
Ben 15 gündür buraya gelip gelip tebliğ ediyorum.
benim karavanım, benim karavanım.
Lütfen çekelim abi. 15 gündür buraya gelip şifayen size tebliğ ediyorum.
Bakın bana
Bunları görsellerle de gösterebilirim. Ben size yazılı olarak bunu sunmak zorunda değilim.
tebliğ edildiğine dair. Bakın sakin konuşur musun?
Kesinlikle ve kesinlikle değilim.
Söyler misiniz?
Yasal dayanağımız var zaten.
Yasal dayanak. Tamam, ben resmi belge görmek istiyorum.
Evet, Büyükşehir Belediyesi'nin arazisi, emlaktan kiralamış olduğu arazinin tamamen vatandaşlara kullanıma açık olması için yaklaşık olarak bir aydır çalışma sürdürüyoruz.
Bakın ben gerginlik istemiyorum. Tamam bana tebliğ bana
Bıraktık, alabilirsiniz.
hayır.
Malzemelerinize zarar gelmedi.
Zabıta ekibinin
Hiç kimsenin karavanına girilmedi. Burada hepsini görsel bir şekilde, şeffaf bir şekilde paylaştık. Büyükşehir Belediyesi'ndeki ekip amirlerimizle, ekip şeflerimizle de paylaştık. Hiç kimsenin karavanına zarar vermedik. Biz bunların tamamını kaldırılması için size geldik. Buradaki bütün arkadaşlarınız hepsi tamamen birbiri üzerine ulaştı ve karavanların tamamını kaldırdı.
Sizin telefon numaranıza ulaşılmamasının emniyet tarafından sıkıntısını söyleyeyim.
Yaklaşık olarak 13 tane karavanın 10 tanesini kendi imkanlarıyla
Sizin kaydınız orada kayıt olarak
nasıl çıkmıyor?
kaldırdı.
Birazdan tamam. Tamam. Tamam iyi.
Bizim alanı tamamen düzenleyecek bir kararımız var. Alanı tamamen düzenleyeceğiz. Sizlerden ricamız, sizin etrafınızda bir mekan şahsı olması istemezsiniz. Huzur bozan, rahatsız eden tiplerin olmasını istemezsiniz. Tabii ki.
Kesinlikle hayır.
Karavan parklarımızla alakalı vatandaşlarımızın uyarıları dikkate almayan ve ekiplerimiz tarafından çekilen karavanlarımızın tamamı güvenli noktamız olan Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüzde karavanlar olarak park etmekteyiz. Orada mühürlü, kameralı bir şekilde hepsi kameraların gözetiminde mühürlenmekte ve kapatılmaktadır. Herhangi bir asayiş ve güvenlik açısından herhangi bir sıkıntı ve problem teşkil etmemektedir. Bununla alakalı karavan parklarla ilgili vatandaşlarımızla görüşüp sözlü sürelerimiz bildiriyoruz. Yazılı olarak süre verdiğimiz noktalarımız da oldu. Bununla ilgili yazılı ve sözlü süreleri dikkate almadan karavanlarla alakalı da çekme işlemi uyguluyoruz. Şöyle karavan parkla alakalı Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın yapmış olduğu bir karavan park alanımız vardır. Burada vatandaşlarımızın rahatlıkla konaklayacağı, burada tatillerini sürdürebileceği bir alan vardır. Vatandaşlarımızı o şekilde bilgilendirerek o noktalarımıza yönlendiriyoruz. Orada rahatlıkla kalabilirler. Güvenlik konusunda herhangi bir sıkıntıları, problemleri olmayacaktır.